Şampiyonlar Ligi heyecanı başlıyor. Dört büyük kulüp final biletini almak için mücadele edecekler. Kupa herkese yakın ama bu maçlar sonunda iki takım kupanın kulpundan tutacak ve nihayetinde sadece bir takım ona sahip olacak. Ben ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner dilimizin döndüğünce, sesimizin yettiğince sizlere maçın sunumunda ve anlatımında yardımcı olacağız. Yerlerimizi aldık, evet. Ve Quaresma. Şimdi Schneider. Harika bir pas kaleye bakıyor. Kaleye! Şimdi bir orta. Miloš Krasic. İlk yarıda 15 dakika geçti. Şık paslar gözlerimizi okşuyor adeta. Miloš Krasic. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Vuruş! Jones. Atak devam ediyor. Kaleye baktı. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. İyi sürükledi ata. Pres ve kaptılar topu. Şimdi kontra atak şansı. Etrafına baktı. Önü kapandı. Araya girdi ve kazandı topu. Schneider yaptı ortayı. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kaleye bakıyor. Kaleye gidemedi şut. Savunma engel oldu. Sabırla paslaşarak organize ataklarla geliyorlar ancak bu pozisyonlardan elleri boş döndüler.
Geride olmalarına rağmen oyun disiplininden hiç kopmadılar. Hala asılıyorlar maça. Bence bu ataklar beraberlik golünün sinyalini veriyor.
Top dışarıda, korner. Ortası içeriye doğru. Attı şutu kaleye. Şimdi Drogba. Felipe Melo. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi.
İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Manuel Fernandes. Adrese teslim bir pas. Bir şut. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Ve Fernandes. Şut pozisyonu. Ayağa paslarla topu ısındırıyorlar şu dakikalarda. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Manuel Fernandes. Schneider. Kanada boş alana uzattı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Baktı kaleye. Pas gol pası olabilir. File bekçisi başarılıydı pozisyonda. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Ve Barnetta. Oyun alanını terk ediyor top. Taç kullanılacak. Miloš Krasic. Drogba. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Şimdi Drogba. O kaptırılan top kontra atağa dönüşebilir. Yerde kaldı, serbest vuruş. Orta. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Miloš Krasic. Aradan bir pas düşüncesi. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Tam ayağa enfes pas. Şut. Jones. Attı şutu. Net gol pozisyonu ama yazamadı golü. Mutlak gol pozisyonunda topu ağlarla buluşturamadı.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Drogba. Pası aldı.
Süre çok azaldı. Son ataklar bunlar.
Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. İçeri baktı, orta şansı. 90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Evet, maçtan gol sesi yükselmedi. Zaten çok pozisyonları olan bir mücadelede olmadı.